Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mafia ikinin en güzel serimizlerden biri, benim de çok beğenerek oynadığım Mafia ikinin oynayışıyla sizlerleyim. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Bakalım nereye? Şuraya. Waypoint yap kardeşim. Soka silahı cebine. Soka silahı cebine. Aa, bir şey söyleyeyim. Buradan bir girişi bulamamıştık biz galiba. Tamam mı? Ha. Buradan arabayı çalacaktık. Ve çal. Gel lan buraya. Bak adamın asabını bozma. Allah Allah. Ver diyoruz lan arabayı. Ekürü geldi. Ekürüsü geldi. Şş oğlum. Oğlum. Oğlum ne lan o madafaka madafaka? Ha? Terbiyesiz herifler. Hop! Şarjör bitti. Alırım aklını. O kızım ağlama ağlama çocuğum. Ağlama çocuğum. Çocuğum ağlama. Acı çekerek. Acı çeke çeke. Bin arabaya bin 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 bin. He, açılmıyorum diyorsun yani. Çat. Kardeşim. Bu ne ya birader, bizim şeyler gibi. Hop! Hayır!
Kaç. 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 Kaç oğlum. Kaç Vito, kaç Vito, kaç Vito. Vito kaç. Allah'ım. Allah'ım Vito. Ölüydük. Ölüydük Vito, ölüydük. Ölüydük Vito. Lastiğimizi patlattılar Vito. Hayallerimizi yıktılar. Hop şöyle bir yanlıyorum mu? Abi pardon abi. Polis abi pardon. Polis abi pardon. Yakalayamazsın. İzin vermem. Evet, odaya lak diye dalınca şöyle polisten drift atarak kaçarım. Evet. Evdekiler odaya lap diye girince memur hanım. Dur ya. Nereye gideceğiz? Oh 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 oh, yolumuz uzun. Ama lastiğim patlak. Jant üstünde gidiyoruz ya. Hop! Ulan, ulan, ulan.
Wow! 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 Çarptık. Allah'ım sıkma. Polis amca sıkma. üç yıldız aranma. Oğlum size yedireceğim parayı kaçarım daha iyi. Lastik mastik kalmadı. Polis yok, araba dönmüyor. Of. Araba dönmüyor. F P S düştü. Geldi. Hoppa, polis gidiyor. Polis gidiyor. Yetişemiyor. Yetişemiyor polis. Yetişemiyor. Barikat kurmuş adamlar ya. Ya abicim bin dokuz yüz kırklarda barikat mı vardı? Allahu Ekber. Geçtik. Geçtik, atlattık. Atlattık, arabamız haşat oldu karda kışta. Rus mafyasının içine girdik be. Hoş. Gitti. İşte bu be. Gittik adamın birine dokunduk, gitti polis bizi bir saattir kovalıyor ya, yeter ya. Wow! Mükemmel bir frenaj. Mükemmel bir frenaj. Eski frencilerden kim kaldı be? Hız limiti kırk. Selamun aleyküm polis bey. Gun stop. Gun shop. Stop ne ya? Kaliforniya İngilizcemiz var, yanlış olmasın. Hop. Durmuyor araba. High speed yirmi. Biz kaç yapıyoruz? yirmi. Ne konuşuyorsun? Jant üstünde gidiyorum. Siz araba kullanmayı bilmezken biz böyle jant üstünde araba sürüyorduk. Ya yine mi bu adama geldik ya? Ya çaldırıyorsunuz çaldırıyorsunuz arabaları. Peşime polisi taktırıyorsunuz. Geldim. O el freni de çekerim. Lan şu arabayı güzel tamir et.
Temiz araba olacak. Sus ya. Sus, tamir et arabayı. Alright. Hesabıma yatırdılar mı parayı? üç yüz dolar. Hadi bakalım. Şimdi yapacaklarımıza bakalım. Ne yapacağız? Oğlum bu arabayı mı veriyorum yine yine? Şş. Ha bu değil lan. F. Get in. Sensin get in. Bin şu arabaya Joe. Geçen senin arabanın yüzünden zaten daha ilk mafya videosunda radyodan telif yedik. Allah cezanı versin senin Joe. Hop da gel bana. Bak şimdi Joe'ya müzik besteledim. Bunun da telif hakkı bende. Joe misafir ol gel bana. Yumurta kırayım sana. Param pulum yok ama borç yazdırırız bakkala. Ne oldu, beğenmedin mi? Joe beğenmedin mi? Beğenmedin mi? Joe cevap ver. Şş, oğlum. Fucking fucking. Şerefsiz. Şarkı yazıyoruz burada. Şarkı besteliyoruz burada arkadaşımıza. So ah. Allah, buradan giriyormuşuz. Allah. Yanlayarak, yanlayarak. Ulan, ulan.
Ya bu araba kur durmuyor Joe. Ne biçim arabam var? Amca korkma. Amca korkudan şeyden atladı. Bu ikinin bu ikilinin hikayesi zaten çok fazla. Joe ve bizim Vito'nun. Dur lan, dur lan. Abi bu bin dokuz yüz kırkta ne biçim araba üretmişler. Araba kalkmıyor. O. Kalkmıyor. O. Joe kardeşim. Getirdim senin garaja arabayı. Şöyle bir girerim garaja. Geda. Evet. Joe'nun garajı. Arabayı garaja park et. Bu değil mi oğlum? Diğeri mi? Tamam mıdır Joe? Joe'nun apartmanına gir. Girmiyorum lan. Bana öyle emir cümleleriyle falan filan konuşma bak ha, adamın asabını bozmayın. Joe. Alırım fıçını. Open the door. Close the door. Şş, burada teyze sen şekil şukul hareketler yapıyordun. Joe yakışıyor mu sana? Joe sen kaçıncı katta oturuyorsun? İki mi? Oğlum söylesene bize apartmanlarda dolaştırtma, milletin kapısını çalacağız sonra. Ha burasıydı Joe. Bakayım. Oğlum burada Lucas Malino yazıyor. Bizi mi kekliyorsun lan? Oğlum sen aşağıda oturuyorsun ya. Bak. Şş. Joe Barbaro. Barbar herif. Karnım mı aç? Şş, bu ne? Çekil lan. Karnım aç tabii benim.
Oh, yarasın aslanıma. Elini de silermiş. Tamam mı? Evet, health'imizi maxladık. Crash to come to sleep. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Bak buradakiler ne? Ya bunlar ne biçim şey? Ben buraya yatmam, ben bu taraftan yatacağım. Işıkları kapat. Yok kardeşim, ben uyumayacağım. Ben... Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Başka oda yok mu ya? Ben başka odada uyuyacağım ya. Bu ne ya? Bakayım. Saçım da güzelmiş. Saçımdaki şerit de var ya. Bakayım burada nereye çıkıyor? Ben burada mı uyuyacağım? Burada uyuyacakmışım ben. Terbiyesiz! Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Terbiyesiz! Kendi yatakta biz koltukta uyuyoruz. Evet arkadaşlar. Mafia ikide bu sistemle bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Umarım Mafia ikiden de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya şöyle bir çıplak bakın ve görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.